Hiç acıtmadı. Ay, gerçekten çok küçük bu arada. Kullandığım en küçük sensör. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni bir sensör deneyeceğiz. Linx markası bana sensörünü yolladı. Ben de sizinle birlikte takmak istedim. Bu şu ana kadar kullanmış olacağım en küçük sensör. Aynı zamanda marka bana sensörle birlikte One Call Plus şeker ölçme aleti ve aynı zamanda da iğne ucu yollamış. Teşekkür ederiz. Burada da yine ölçüm çubukları var. Bunlar için de teşekkürler. Şimdi asıl olay sensör. Takmadan önce hızlıca biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu sensör 15 gün süresi olan bir sensör. Yani 15 gün boyunca kullanabiliyoruz. Aynı zamanda otomatik ölçüm özelliğine sahip. Yani Bluetooth'la telefonunuza bağlanıp direkt sensör verilerinizi telefonunuza iletiyor ve sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Aynı zamanda akıllı saatlerle birlikte de çalışıyor. Ben uygulamasını da telefonuma kurdum. Şimdi sensörü uygulamaya geçeceğiz. Transmitter olmayan bir sensör, sadece sensör şeklinde geliyor. Şimdi buraya yapacağım. Hiç acıtmadı. Ay, gerçekten çok küçük bu arada. Kullandığım en küçük sensör. Umarım doğru ölçümler alırız. Zaten story'imde de bol bol paylaşıyor olacağım. Parmak ölçümümle karşılaştırıyor olacağım. Bir de şimdi sensörümüzü bağlayalım. Zaten direkt burada çıktı ve eşle dedim. Evet, şu an 60 dakikalık bir ısınma süresi var. Sonrasında kullanıma hazır olacak. Bununla ilgili ayrıntılı bir video çekmeyi de düşünüyorum YouTube hesabımdan. Bir süre kullandıktan sonra hem uygulamanın hem de sensörün nasıl çalıştığıyla, hangi özellikleri barındırdığıyla alakalı bir video çekeceğim. En çok merak edilen şeylere buradan hemen cevap vermek istiyorum. Başlangıç fiyatı 1500 lira. Yani tek bir sensörün fiyatı 1500 lira ve sanırım bu şu an sensörler arasındaki en uygun fiyatlı sensör oluyor. 15 günlük bir kullanım süresi var dediğim gibi. Aynı şekilde diğer bir öne çıkan özelliği ise boyutu. Umarım her şey yoluna girer. İzlediğiniz için teşekkürler.